Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu akşamlar ve bol kazançlar diliyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte başta şöyle bir Bitcoin'i ele aldıktan sonra yine en çok sorulan ve şu anda en popüler 3 isim olan Holochain, BitTorrent ve Tron ile alakalı teknik anlamda incelemeler yapmaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere Tron'dan bugün çok sert bir yükseliş geldi. Açıkçası bu yükselişin gelebileceğini günlerdir videolarımızda konuşuyorduk. Açıkçası yani beklenilen bir yükselişti Tron'da, çünkü çok güzel gözüküyordu. Hem haftalık anlamda hem günlük anlamda, her anlamda çok güzel gözüküyordu ve bugün çok iyi bir yükseliş gerçekleştirdi. Birazdan bunları detaylıca değerlendirmeye çalışacağız. İsterseniz şöyle hemen Bitcoin'e başlayalım. Şimdi Bitcoin grafiğine baktığım zaman burada 59.500 dolarlık şu alanda bize direnç uygulamış olan bölgeye takılmış durumdayız. Yani bu alanda direnç olan nokta olan 59.500 dolar seviyesi şu anda burada da karşımıza direnç olarak çıktı. Yani beklentimiz Bitcoin'in burayı güzel hacimli bir şekilde kırarak 60.000 dolar üzerinde kalıcı olması olacaktır. Yani bunu yapması durumunda bakın şöyle bir tobo formasyonunun gözüme çarptığını size çok net bir şekilde Bitcoin'de söyleyebilirim. Yani bu seviyenin üzerinde kaldığımız müddetçe bana göre formasyon hedefimiz şu şekilde olacaktır. Hemen sizlerle paylaşayım. Hemen sizlerle paylaşıyorum. Bakın ortalama zaten buradaki direnç alanımıza geliyor. Yani şöyle baktığımda 67.500 dolarlar falan yapıyor. Yani ortalama formasyon hedefi. Bitcoin 60.000 dolar üzerinde kaldıkça tabii ilk etapta buradaki tepe noktamız olan 61.750 noktası bize bir direnç uygulayacaktır muhakkak. Yani bu noktayı kırdığımız takdirde bence formasyon hedefimiz olan 67.000 dolara doğru fiyat hareket edebilir diye düşünüyorum. Şu anda Bitcoin'de her şey güzel. Burada bugün bir longları silkeleme operasyonu yaptılar. Yani fiyatı 56.000 ortalama 700 dolara kadar indirerek yani birçok long pozisyonunu burada temizlediler. O yüzden her zaman söylediğimi tekrar söylemek istiyorum. Lütfen kaldıraçlı işlemlerden uzak durun kıymetli arkadaşlar. Yani kaldıraçlı işlemler gördüğünüz üzere yani fazla üzerinde söylenecek çok da fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani zaten siz de tabloyu görüyorsunuz ve biliyorsunuz. Ama olur da şunları da konuşalım. Yani burada şu nokta bizim çok önemli bir destek noktamız 58.510 dolar. Burayı yine eğer aşağı yönlü kırıp kapatırsak tekrar 57.000 dolar desteğine doğru inebileceğimizi de bilmenizi istiyorum. Ama şu an Bitcoin için her şey yolunda demek istiyorum. Hızlı bir şekilde Holochain'le devam edelim.
Şimdi Holochain'de çok güzel bir yükseliş gelmişti. Bakın şöyle bir W formasyonu geldiğini ve burada hedefimizin yani beklentimizin yukarı yönlü olabileceğini günler öncesinden konuşmuştuk. Holochain burada çok net bir yükseliş gerçekleştirdi. Burada ortalama yaklaşık 20 seviyesine kadar, hatta daha fazla bir noktaya kadar şimdi yükseliş gerçekleştirdi. Burada yükselişine devam etmek için bence ilk etapta 194 seviyesinin üzerinde Holochain'in kalıcı olması, ardından da bakın buradaki all time high seviyesi, şöyle söyleyeyim. Ortalama olarak 207 seviyesinin üzerinde bence kalıcı olması lazım yukarı yönlü hareketine devam edebilmesi için. Bakın buradaki destek noktası çok kritik. 162-286, ortalama 160 diyelim biz. Buraya eğer aşağı yönlü kaybedersek bakın ilk etapta 153 ve arkasından da 127'ye kadar geri çekilme ihtimalimiz söz konusu. Yani ben bunun olacağını pek düşünmüyorum. Olursa da gerçekten çok güzel bir alım fırsatı verir Holochain için. Buradan tekrar en kötü ihtimalle bakın şöyle bir yoluna devam edebileceğini, şu şekilde bir formasyonla ben yoluna devam edebileceğini şahsen düşünüyorum Holochain'in. Bu yüzden sıkı bir şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Ancak şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere. Yani şöyle haftalık grafiğine baktığımız zaman da artık yani yeniden almayı düşünen arkadaşlarımızın çok fazla büyük bir risk aldıklarını bilmelerini istiyorum. Yani alacaklarını daha doğrusu. O yüzden yani şu anda çok fazla yükseldi açıkçası. Ha bundan sonra yükselmez demek istemiyorum ama çok dikkatli olunması gerekiyor. Yani benim beklentim yukarı yönlü hareketin devam edeceği şeklinde. Ama burada dediğim gibi çok çok dikkatli olmanız lazım. Holochain'de çok net bir yükseliş geldi. Şimdi hemen Bitcoin paritesine bakalım Holochain'in. Bakın burada tam Fibonacci alanımızın sınırında oturuyor resmen. Ortalama olarak bakın buradaki 28.799 seviyesi. Buraya eğer aşağı yönlü kaybedersek Holochain'de 22.750 seviyesine kadar geri çekilebiliriz. Bu da gerçekten güzel bir yani fırsat olur açıkçası almak isteyenler için. Yani burada yukarı yönlü hareketinin devam edebilmesi için de bence net olarak şu alanın üzerinde kapanış görmemiz gerekiyor. Buradaki 32.477 üzerinde kapanışlar görürsek kademeli bir şekilde önce 36.350, arkasından da şöyle bir günlük tabloda gösterecek olursam burada 36.354 seviyesinin üzerinde 45.992'ye kadar yükseliş gelebileceğini düşünüyorum. Bu arada burada da hedefimizi söyleyelim. Yani buradaki ortalama şunu söylemek istiyorum. Eğer 206 seviyesi diyelim geçilirse 261 seviyesine kadar yükseliş gelebileceğini de size söylemek istiyorum. Yani bu da dolar paritesindeki hedefi açıkçası. Hemen şöyle bir BitTorrent'le devam edelim. Şimdi BitTorrent'te çok önemli bir destek noktasını aşağıya kırdık. Yani açıkçası güzel bir tablo değil. Yani hızlı bir şekilde 49.150 üzerine toparlanması gerekiyor BitTorrent'in. Aksi takdirde burada destek noktamız olan 44.859 seviyesine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Yukarı yönlü de eğer önce 49.150 üzerinde kalırsa BitTorrent, bir sonraki hedefimiz buradaki direnç noktamız 50.800 seviyeleri olacaktır. Buraların da üzerinde kademeli bir şekilde ilk etapta 54.300, 54.521 ve arkasından da 61.401 seviyesi olacaktır. Yani bu isimler şöyle baktığınız zaman aşırı yükseldiler. Yani yeni alım yapmanızı şahsen tavsiye etmiyorum. Yükselmez demiyorum ama riski çok fazla olur bu saatten sonra bu ürünlere katılmanın. O yüzden eğer bu riski de almak istiyorsanız çok çok dikkat olup günlük olarak videolarımızdan destek ve direnç seviyelerini takip etmenizi tavsiye ederim sizlere diyerek şöyle bir hemen Bitcoin paritesindeki görüntüsüne geçelim. Yani açıkçası ben en fazla şunu da söyleyeyim fikir olarak buraya kadar geri çekilebileceğini düşünüyorum. Yani aynı şekilde Holochain'de düşündüğüm gibi en fazla şu hareketi yapabilir bence. Buradan direkt devam edebilir. O yüzden bu noktalar eğer yeni almak istiyorsanız bu noktalar giriş için altı stoplu şekilde düşünülebilir demek istiyorum. Bitcoin paritesine hemen geçelim. Bitcoin paritesine de bakın aynı şekilde kötü bir görüntü burada da olduğunu söylemek lazım. Buradaki destek alanımız ortalama şöyle baktığım takdirde 775 seviyesi. Buraya doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Burada da beklentim aynı şekilde şu şekilde buraya bir retest ve arkasından bu şekilde devam edebileceğini şahsen düşünüyorum. BitTorrent'in Bitcoin görüntüsü de şu an için herhangi bir sıkıntı yok burayı aşağı kırmadığımız sürece. Ama burada 775'i aşağı kırarsak burada 653 seviyesine kadar geri inebileceğimizi çok iyi bir şekilde bilmenizi istiyorum. Bakın ne kadar güçlü bir destek noktası olduğunu burada görebilirsiniz. Yani belki en fazla şunu da yapabilir ama ben uzun vadeli boğa sezonu boyunca eğer bir boğa sezonu gelecekse yönün genel anlamda bu ürünlerde yukarıya doğru olduğunu şahsen düşünüyorum diyerek BitTorrent'in Bitcoin analizini de burada noktalayarak şöyle bir Tron'a geçelim. Tron'da şöyle bir tobo beklediğimizi yani gördüğümüzü ve şöyle bir haftalık baktığımızda hem şöyle bir tobonun hem de şöyle bir çanak formasyonunun geldiğini ta günler öncesinden sizlerle paylaşmıştık. Bunun yukarı kırılması durumunda hedeflerimizde vermiştik. Birinci hedefimiz burada 73.69'du. Geldi. Kesinlikle 73.69'un da üzerinde fiyatlandı. İkinci hedefimiz 82.02 idi. Bu hedefimizin de üzerine çıktı. Şu anda üçüncü hedefimiz artık burada 92.43 seviyesi Tron'da. Bu hedeflerimize adım adım gidiyoruz. Değerlendiren arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten çok güzel kazanç elde edildi Tron'dan. Burada şunu söylemek istiyorum Tron için. Yani şu anda özellikle 82 seviyesi üzerinde kalındıkça, ki 82 formasyon hedefimiz gerçi, yani burası bir direnç noktası değil. Yani şu anki görüntüsü itibariyle şunu da net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani şu daha doğru olur açıkçası. Burada 77 üzerinde kaldıkça herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle bir saatlik tabloya bakalım. Bir saatlik tabloda da açıkçası istemeden yani formasyon hedefi vermiştik. Buranın çok net bir şekilde destek olduğunu görebilirsiniz. Demek ki Allah söyletmiş diyelim. Burada 82.02'yi o halde aşağı yönlü kaybetmememiz lazım. Kaybettiğimiz takdirde 77 seviyesine kadar geri çekilebileceğimizi bilmenizi istiyorum. Ama ben bunun olacağını düşünüyor muyum? Düşünmüyorum. Keza aynı şekilde Tron'da en fazla saatlik tabloda şuraya kadar inip buradan tekrar alım fırsatı verip yoluna bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum.
Tron çok güçlü gözüküyor. Yani açıkçası uzun zamandır Tron'dan böyle bir yükseliş görmüyorduk. Çok güçlü gözüküyor. Yükselişine devam edecekmiş gibi duruyor. Özellikle şimdi Bitcoin tablosuna baktığımız zaman çok net bir şekilde görebileceksiniz. Daha yolun çok başında olan bir isim Tron. Yani eski günlerine geri dönerse çok acayip yükselişler gelebileceğini şahsen düşünüyorum. Burada 88.05 üzerinde de kaldığımız takdirde hedefimizin 0.10 seviyeleri olduğunu Tron'da bilmenizi istiyorum. 82.02'yi aşağı yönlü kaybedersek bakın 77.35 seviyesine kadar inebiliriz. Burayı da kaybedersek ortalama 73.69'a kadar geri çekilmemiz söz konusu olabilir. Ama bunun olacağını şahsen düşünmüyorum demek istiyorum ve son olarak da Tron'un Bitcoin grafiğine geçerek ve yorumlayarak videoyu noktalamak istiyorum. Bakın günlerdir aynı şekilde. Aynı şekilde burada Tron için şöyle bir W formasyonunun oluştuğundan bahsediyorduk. Ta burada söylemiştik. Bakın şu noktada. W formasyonu geldi ve şu an üzerine kırıldı. Yani şöyle söyleyeyim açıkçası. Bundan sonraki formasyon hedefini konuşalım artık Tron'un. Bundan sonraki bana göre ilk formasyon hedefine şöyle bir göz atacak olursak buradaki ortalama 185 seviyesine kadar bir formasyon hedefi ortaya çıkıyor. Benim hedeflerim ilk etapta 164, 185 ve 222 Satoshi olacaktır Tron üzerinde. Yani şöyle bir haftalık grafiğine baktığınız zaman açıkçası daha yolun çok başındayız ya. Şuraya bakın. Yani şuraya baktığınız zaman şu noktaya yani bilemiyorum gelirim ama geldiği takdirde çok net söylüyorum. Bakın 10'a katlıyor ya. 10'a katlıyor Bitcoin paritesine. Yani şu noktaya geldiğini düşünürsek. Ha gelebilir veya gelemeyebilir. Bunu bilemiyorum ama açıkçası gerçekten aldığınız riske karşılık güzel bir kazanç olabileceğini önümüzdeki dönemlerde Tron için düşünüyorum. Yani yolun henüz çok başında olduğumuz bir ürün. Kazandırırsa tam kazandırır bu tarz isimler. Yani şimdi şöyle mesela BitTorrent'in Bitcoin grafiğine bakın. Bitcoin grafiğine şöyle bakın. Yani gerçi bunun da Bitcoin grafiğinde daha çok yolu varmış gibi gözüküyor. Ama mesela şundan örnek vermek istiyorum size. HOT, Holochain. Bunda net bir şey göstermek istiyorum. Bakın nasıl bir yükseliş geldi. Şimdi bu ürünü almaktansa bu tarz ürünleri bana göre bu ürünü almak çok daha mantıklı ve güvenli diye düşünüyorum. Çünkü en azından potansiyel anlamında bu şu anda Holochain'den daha güçlü. Çünkü Holochain zaten yükselişini yaptı. Bu saatten sonra bakılırsa yakın stoplu bakmak lazım Holochain'e ama Tron'da boğa sezonu boyunca düşünülebilir bir isim olduğunu düşünüyorum ve sadece Tron'da değil, yani Justin Sun'a ait olan bütün ürünlerde bakın. Just Bitcoin, bunda da çok iyi bir yükseliş geldi. Sun Bitcoin, bunda da çok iyi bir yükseliş geldi bugün. Yani sadece Tron bazlı düşünmemek lazım ve bu arada bundaki görüntüler de çok iyi. Onu da bilmenizi istiyorum ama bunları önümüzdeki videolarda konuşuruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir an konuşamadım. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.